Şimdi gelelim gabariye. Gabari neydi arkadaşlarım? Araçların uzunluk, genişlik, yükseklik ölçülerine biz yani ebat ölçülerine gabari diyorduk. İki tane gabari ölçüsü vereceğim. Bunlar lazım size. Araçların yerden itibaren yükseklikleri maksimum azami 4 metre olabilir. Genişlikleri de azami 2 metre 55 metre, 2 metre 55 santim olabilir. Bunlar da klasik gabari işaretleri. Bakın ne diyor? Genişliği diyor 2 metre 30 santimden fazla olan araçlar giremez diyor. Yüksekliği 3,5 metreden fazla olan araçlar giremez diyor. Uzunluğu 10 metreden fazla olan araçlar giremez diyor. Bu da klasik bir gabari sorusu. Ne demiş? Aşağıdakilerden hangisi gabari ile ilgilidir demiş. Gabari neydi? Uzunluk, genişlik, yükseklik. Yani metre ile bitecekti. Bakın 1 ile 2 metre ile bitiyor. M, M. 3'e bakın T 6 ton. Bu dingil ağırlığı. Ha. Gabari ile ilgili olan bu 1 ile 2. Doğru cevap A şıkkı. Bu da klasik bir gabari sorusu. Bakın kamyon sürücüsü şekildeki alt geçitten geçerken aşağıdakilerden hangisine dikkate almalıdır? Bak levhaya bakın. Yüksekliği 3,5 metre diyor arkadaşlarım. Yani sınırlı yükseklik gabarisini dikkate almalıdır.